Anneciğim, hadi gel lütfen kayalım. Sensiz kaymaktan korkuyorum. Kızım, şezlongtayım. Ya anne, hadi lütfen kayalım ya. Tek başıma kaymaktan korkuyorum dedim. Ah be kızım Chelsea. Daha yeni güneş kremimi sürmüştüm her tarafıma. Şimdi bir daha mı ıslanacağım, tekrardan süreceğim? Kızım tek başına girsene. Anne olmaz dedim, korkuyorum. Peki peki, hadi geliyorum. Gel bakalım, başımın belası, tatlı belam benim. Hadi bakalım, geldim senin için. Neredesin kızım? Yukarıda bekliyorum anne. Heh, geldim bakalım. Ne yapıyoruz? Anneciğim önden sen kay, ben senin peşinden kayayım. Tamam, hadi bakalım. O zaman yattım, kayıyorum. Aa anneciğim, ben de geliyorum şimdi. Oo, oh. Hadi gel, ben suya daldım. Tamam anne, geliyorum. Sıra bende. Ay çok heyecanlıyım arkadaşlar. Biraz da korkuyorum. Ama annemi yerinden kaldırdım. Mecbur kayacağım. <laughs> Ay anne çok zevkli. Hadi kaydıraklara bir daha çıkalım. Ay Chelsea, kızım ya ben güneşlenmek istiyorum. Ay peki peki, ben o zaman yüzüyorum. <laughs> Sen gidebilirsin. Tamam o zaman kızım, ben çıkıyorum, güneşleneceğim. Tamam anne, sen çık, ben de güzel güzel yüzeyim. Arkadaşlar bu yaz öğrendim biliyor musunuz yüzmeyi? <laughs> Dün boğulma videom vardı, onu izlediniz mi bilmiyorum. Eğer onu izlemediyseniz onu da izleyin. Düzgün yüzme bilmiyordum ama artık onun sayesinde öğrenmiş oldum. Kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.